Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş. Günün tarihi itibariyle altın fiyatları alış satış hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Gram altının şu an kuyumcudan almanız halinde beş bin yüz doksan beş T L'den işlem gördüğünü ekranda görüyorsunuz. Yeni çeyrek altının, yeni tarihli çeyrek altın sekiz bin dört yüz altmış yedi lira civarında satışa sunuluyor. Siz eğer satarsanız sekiz bin üç yüz doksan yedi lira civarında. Yalnız bu rakamlar kesin rakamlar değil. Kuyumcuların karlılıkları farklı olabilir. yüz lira, elli lira, iki yüz lira gibi farklar olabilir. Bilginiz olsun. Mutlaka birkaç dükkan gezerek alışveriş yapın. Tek bir yerde bağlı kalmayın. Ne kadar tanıdık olursa olsun mutlaka alternatif kuyumcuları da gezmenizi öneririm. Yeni tarihli tam altının fiyatı siz alırsanız eğer otuz üç bin yedi yüz altmış dokuz lira. Yeni ata ise otuz dört bin altı yüz yetmiş üç liradan fiyatlanıyor. Yeni ata beşli olarak değerlendirmek isterseniz yüz yetmiş iki bin sekiz yüz on bir liraya kuyumcudan alabilirsiniz. Ama dediğim gibi mutlaka birkaç tane kuyumcudan fiyat almanızda yarar var. on dört ayar üç bin sekiz yüz altmış yedi liradan gramını satın alabilirsiniz. Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş. Günün tarihi itibariyle altın fiyatları alış satış hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Gram altının şu an kuyumcudan almanız halinde beş bin yüz doksan beş T L'den işlem gördüğünü ekranda görüyorsunuz. Yeni çeyrek altının, yeni tarihli çeyrek altın sekiz bin dört yüz altmış yedi lira civarında satışa sunuluyor. Siz eğer satarsanız sekiz bin üç yüz doksan yedi lira civarında. Yalnız bu rakamlar kesin rakamlar değil. Kuyumcuların karlılıkları farklı olabilir. yüz lira, elli lira, iki yüz lira gibi farklar olabilir. Bilginiz olsun. Mutlaka birkaç dükkan gezerek alışveriş yapın. Tek bir yerde bağlı kalmayın. Ne kadar tanıdık olursa olsun mutlaka alternatif kuyumcuları da gezmenizi öneririm. Yeni tarihli tam altının fiyatı siz alırsanız eğer otuz üç bin yedi yüz altmış dokuz lira. Yeni ata ise otuz dört bin altı yüz yetmiş üç liradan fiyatlanıyor. Yeni ata beşli olarak değerlendirmek isterseniz yüz yetmiş iki bin sekiz yüz on bir liraya kuyumcudan alabilirsiniz. Ama dediğim gibi mutlaka birkaç tane kuyumcudan fiyat almanızda yarar var. on dört ayar üç bin sekiz yüz altmış yedi liradan gramını satın alabilirsiniz.